O çok beklediğiniz Tesla Juniper işte geldi. Araç yeni kasa olarak gerçekten çok değişmiş. Sadece far, tampon değil. Bundan bahsedecek olursak far kısmı tamamen bambaşka bir hal almış. Onun haricinde tampon daha keskin hatlara bulunmuş. Ayna kapağı değişmiş. Araç ekran, direksiyon simidi, stop zaten bambaşka bir seviyede. Ön kameranın konumu değişiyor. Dediğim gibi dikiz aynalarının tasarımı değişiyor. Cam tavanımız değişiyor. Göğüsümüz, direksiyon simidimiz, kokpitimiz, koltuk. Gerçekten tek makyajlanırken bu kadar özelliğin gelmesi şaşırtıcı. Türkiye'de alışık değiliz. Onun haricinde gelecek olursak bakalım şöyle içerisine. Hoparlör sistemimiz tamamen değişiyor. Şu anda 16 adet hoparlör sistemi geliyor. Kapı döşemesi değişmiş. Dediğim gibi direksiyon simidinin tasarımı bambaşka olmuş. Onun haricinde bardakların üzerine bir kapak eklenmiş. Bu da gerçekten güzel, kullanışlı olmuş tasarım olarak. Onun haricinde geliyor. Çünkü vites kolu kalktı artık. Vites kolunu ekrana taşıdılar. Gerçekten otomatik. Neden otomatik? Araç sizin ileriye mi geriye mi gideceğinizi anlayabiliyor. Bundan dolayı da kullanıcılarına değişik bir hissiyat yaşatmış olacak. Kürşat, şöyle zoomlar mısın buraya? Vitesimiz şu şekilde. İleri geri şeklinde olmuş. Ambiyans aydınlatması yine keza çok hoş olmuş. Sürüş açısından müşterilerine, kullanıcılarına güzel bir hissiyat sunacaktır. Arka tarafa gelecek olursak şu keskinliği bitirmişler. Burayı tek parça yapmışlar. Ayrıyeten de burada güzel bir ambiyans aydınlatmasıyla güzel bir birleşim olmuş. Gerçekten araç uzay çağından gelmiş gibi gösteriyor. Önemli özelliklerden biri de elektrikli arka koltuklar. Koltuklar artık hem yatıyor sırayla şu şekilde, hem de bu şekilde yeniden kalkıyor. Çok kullanışlı olmuş gerçekten, ses getirecek bir özellik. Onun haricinde pil seviyesinde de ciddi anlamda artış var. Menzil olarak da müşterilerini tatmin edecektir. Ayrıca arka yolcu paneli de eklenmiş oluyor. Buradan fan ayarı, klima, ekstradan da multimedya olarak konumlandırması da gayet güzel.